Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün size Freestyle Soccer 2015'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben başta kalmıştım. Oynayayım maçtayken. Arkadaşlar 0-0'dı. Zaten yeni başlıyorum, evet.
Great atmosphere in the stadium today. A sense we're in for a truly wonderful game.
Buraya bir bas. Dışarıya çıkarırsak atabiliriz arkadaşlar. Vurdum ve gol arkadaşlar.
That's broken the deadlock. But how will they respond? What a well-timed tackle. Hansen.
Dalın lan dalın dalın, aldık topu. Ya ne yapıyorsun baba, ben geçtim. Burak Yılmaz vurdu arkadaşlar ve top dışarı. Hadi lan, nasıl geçti bu? Böyle bir dakika böyle durduralım. Bir resim yapalım. Hadi lan, gol yiyeceğiz. Girin lan. Penaltı yaptılar arkadaşlar. %100 1-1 olacak, o belli. İnşallah tutabiliriz.
Can he finish it?
Tuttum. Vurdular ve gol oldu arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl gol geliyor. Yılmaz, Burak Yılmaz gidiyor arkadaşlar. Burak Yılmaz ve top kaptırdı. Buradan mükemmel bir gol yapacağım arkadaşlar. Üstünden geçti top ama olmadı arkadaşlar. Hadi ya. Biraz böyle laglık var bugün oyunda. Ben de bilmiyorum. Hadi lan.
Bugün arkadaşlar bizim burada hava çok soğuk. Ne yapalım? Kış geldi artık. Arkadaşlar kış geldim arkadaşlar. Böyle bir tane ne desem böyle bir vlog yaparım arkadaşlar. Karda. Vlog bölüm. Ay, ya da vlog yapmayayım ya. Böyle duyuru videosu gibi yapacağım ama böyle karda. Yeni yılda arkadaşlar Türkiye'ye gidebilirim. Ondan Türkiye'den duyuru videosu yaparım size. Tabii ki tabletimi götürürsem yapacağım. Götürmezsem de herhalde geldikten sonra vereceğim. Ya da internet üzerinden yapacağım. Vurdum arkadaşlar, kaleci tuttu. Bu kornerden ben atarım kesinlikle. Hadi lan. Hadi ya. Street Soccer 2015. Dream League vardı arkadaşlar. O artık bu oyun çıktıktan sonra o oynanmamaz oldu. Ondan da en çok şimdi Free Touch, hatta kısasını söyleyeyim, FTS 2015 oynanıyor. Aa, direkt buldurdum arkadaşlar. Hadi ya. Öyle direkt buldurulur mu? Öyle şanssızlığın içine tüküreyim. Hadi ya, bu oyuncu ben yukarı vermek istiyordum. Nereye veriyor bu it? Aa, kaptıracağım. Fal. Kırmızı kart diyecektim. Bir şey yok. Şuradan bir çıkarış denesem ama vuracağım hemen. Şuradan böyle ya da biraz. Şuş. Çok vurdu ya. Bir transfer yaptım arkadaşlar. İki tane de yaptım da hatta. Ama iki tane yapmadım. Benim takımlar istiyorlar. Ben ilk defa başladığımda CS'nin adım. Allah onda maç kaybettiğim yoktu. Ama buna transfer etti. Bunun kadrosuna baktığım zaman bu daha iyiydi. Öte o kadar, öteki CS'ne de o kadar iyi oyuncular yoktu. Ondan da ben transfer kabul ettim.
Hadi ya, böyle şeylik olur mu?
Draws a very both sides
Ne oldu yani bana? Arkadaşlar isterseniz isterseniz inanmayın. Ben birinci yarıda bana bir gol atıyorlardı. İkinci yarıda ben iki tane atıyordum. Bir düşünün.
By the goalkeeper.
Ha, şunu atarım inşallah.
Striker.
Ne oluyor bana ya bugün?
Just a goal kick.
Abi bitmesin şimdi arkadaşlar, atacağım bu golü.
That's full time then. I think they've got the right man of the match.
Maç bitti. Zaten ben yendim. VIP pas verememişim yine. Fenerbahçe. Arkadaşlar ben kendim Fenerbahçeliyim. Şimdi benim takımım 3 yıldızlı Guingamp. Guingamp. Barça'dan bir oyuncu transfer etmek istiyorum ama o kadar param yok. 2 milyon 200 230 bin 3 230 bin ne kadar var işte 1 milyon 2 milyon 230 bin. Neyse.
The referee gets his match underway. Both teams more than capable of winning it.
Yılmaz'la ben galiba Burak'la.
That's nicely played.
Burak Yılmaz pas verelim.
Striker's ball.
Oo, bak şimdi arkadaşlar ondan belki atabilirim.
Good possession.
Bu da şimdi deneyeceğim. Hadi lan, vurdu. Oyuncuya çarptı. Oh ya. Vursaydı ileride kimse yoksa herkes defansa geldi gol atarız diye.
Free kick then.
Pas verdim ben zaten. Arkadaşlar oynarken FTS 2015 bir foul yaptım arkadan çeldirdim adamı. Aa, benim adam bir kafa gömdü öteki takımdaki adama, adam bayıldı. Bir düşünün. Hadi ya.
And this really takes a pulls the trigger.
Vurdum ama girmedi yine. Vallahi ben bunu indireli bir gün oldu arkadaşlar. Tam tamına 24 bin ne kadar maç yapmış. 24 sonunda göstereceğim.
Down, he's on. Has a dig.
Attım seni. Yine mi direkt lan, şanssızlığına tüküreyim ben senin.
Let's see that one again.
Ulan İlyas itler. Ulan it. Ulan. Ulan. Hadi lan. O kadar kişinin arasından nasıl geçti bu top? Ay lan faul var. Faul var.
Ben vuracağım, deneyeceğim. Girebilir neyse. Ah, korner. Tamam, böyle yapıyorum biraz. Böyle biraz daha sonuna kadar böyle bir kafa vuruşu geldikten sonra %100 atıyorum ben. Arkadaşlar gördünüz mü nerede tuttu topu? Aslında çizgi içinde tuttu, hakem gol vermedi. Siz videoyu durdurup da bakarsınız. Hadi lan. Hadi lan, bu sefer atarız artık. Topu aldık mı? Vurdum arkadaşlar. Burak Yılmaz gol at. İlk golü takımıma getirdi arkadaşlar. İlk golümüzü Burak Yılmaz getiriyor takımımıza. Ay, iki kişiden aldım lan topu. Oo, foul vardı şimdi bunda. Nasıl çildiriyor hakem, onlardan olsun. Hakem hep satın alıyorlar zaten. Bu nasıl takımdı bu Turkan? Takım aynısıysa hep satın alıyor. Abi bunun da iki gol atarım artık. Hadi lan. Haydi birinci yarı bitti. Bir sonrası benim için. Orada yukarıda yazıyor. Söylememe gerek yok. Ne kolay bunlardan top almak diyecektim. Top geçmedi. Bir böyle çeldirelim. Kayarak. Kayarak müdahale. Kayarak lan. Buradan çıkarırlarsa atarlar. Ben biliyorum bunu nedense. Vur ileri. Hadi ya, nereye veriyorum ben topu? Kol bozuk ya arkadaşlar. Burada bu kol bozuk. Size kayarak müdahale etmezse. Kayarak müdahale etme. Ana oyuncu yerde süründü. Kayarak müdahale etmezsem ben size. Ben size kayarak müdahale etmezsem. Burak Yılmaz ikinci golü getirecek mi diyecektim. Offside oldu arkadaşlar.
İkinci gol de galiba Burak Yılmaz'dan gelecek diyecektik ama offside oldu. Hadi lan, bu topu almam gerekiyor. Bunu almam gerekiyor. Hadi koş Burak Yılmaz. Burak Yılmaz koşuyor. Burak Yılmaz ittiriyorlar. Burak Yılmaz kalktılar.
With the captain now.
Bunu almam gerekiyor. Alamazsam bitti. %100 yiyeceğim, bunu almam gerekiyor artık. Önü boş. Hadi lan, koşmak bilmeyen. İt.
Superb challenge.
Lan it, nereye veriyor lan topu sen? Foul var.
Play back for an earlier foul. No cards yet from the referee.
Lazerler.
Well, not much in it now. And one last push from the losing team could see this match go into extra time. Good effort.
Oo, vurdum bayağı yüksek.
With that one.
Yüksek gitti. Ondan da sakıncalı.
Striker's ball.
Maç bitti arkadaşlar. Bir soru ben iniyorum Burak Yılmaz'ın golüyle. Kaçıncı sıradayız ona bakalım. Leyle karşı oynamış. Yılmaz. Meşgul. Buradan bir golüm var. 45. Dakikada gol geliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Maçımız bu kadar. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.